Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet değerli kardeşlerimizin rüyalarını inşallah bu videoda tüm rüyalarının yorumunu yapacağız. Evet arkadaşlar, yeni gelen kardeşlerimiz için de hatırlatayım, abone olan kardeşlerimiz bildirimleri de açabilirler arkadaşlar. Evet, sonbahar güneşi. Selam Çetin, Mehmet hocama sorabilir misin? Rüyamda gökyüzünde Kabe'yi gördüm ve Abdülmecid'i gördüm yan yana. Bunun anlamını çok merak ediyorum. Sorarsan söyle. Abdülmecid hocam.
Güzel arkadaşımız kendisi güzel bir rüya görmüş. Kabe'yi de görmüştür. Yani onun hali iyi olacak ve orada bir bir insanı da görmüştü Abdülmecid. Yani onun haline nazaran böyle bir seviyesi yükselecek. Değerli kardeşim, hayırlı olsun. Manevi anlamda yükseleceksiniz. Evet. Allah kabul etsin.
Evet, selamun aleyküm Çetin abi. Recep eğlendi. Rüyamda kalabalık bir aile ortam ile size ziyarete gelmiştik. Bir köydü. Köyün adını hatırlamıyorum. Böyle etrafında mağara gibi yerleşimler olan, çevresi çok yüksek olmayan, eski yaşam alanları olan dağlar ortası köy ve detay hatırlamıyorum. Uyanır uyanmaz yazdığım, yazmadığım için hayır olsun. Hocam herhalde e, bize gelmişler ve bir misafirlik olmuş.
Arkadaşım rüya aleminde bize gelmiş. Gördüğün gibidir bizim yerimiz. Yani bu bizim maneviyat halimize işarettir. Evet. Mağaradır, eski haldır, dağdır, vadidir. İşte böyle. Hayatın, hayatın zorlukları böyledir. Anlam da budur. Yani bize gelmişsin, bize o bulunduğumuz hayatın manevi halini rüyada, batı, rüyada o halimizi görmüşsün. Evet, yani her taraf bize öyle görünüyor. Dünya her tarafı bize mağara olmuş. Dağ olmuş, işte böyle. Allah hepimizi kurtarsın.
Evet, onun rüyanın devamıdır. Biz köye geldikten sonra bir köyde köy dışına kasalarla zebze, gıda poşetleri, bir minibüs dolusu alışveriş yapıp geldik. Hava çok güzeldi. Bayram günü gibi bir ortam vardı. Biz alışveriş yapmadan önce Çetin abi senin aklından yahu böyle kalabalık geldiler, biz bunları nasıl misafir ederiz diye bir düşünce geçti. Ondan sonra ben hadi gidiyoruz dedim, alışveriş yaptım. Köye geri geldik. Ben yanımdaki bazı kişilere mağaraları, etrafı gösteriyordum. Köyün tabelasının tam önündeydik fakat bir türlü ismini hatırlayamıyorum. Uzun bir ismi vardı. on beş yirmi harf kadar.
Hatta öyle çok, belki de bir kalabalık ortama şey olabilir.
O geleceğe ait bir rüyadır. Tabii siz de gelmişsiniz ve çok da misafirlerimiz gelmiş. <clears throat> O da gelecek, geleceğe ait bir rüyadır. Gelecekte evet Mehmet Hoca'ya çok insanlar gelecek. Belki biz onlara bir ikramda bulunamayız. Yani hangi zamanda gelecekler? Yani bizi aşmış, hani kısmet, yani misafirlere yeteri, yeteri kadar kısmet olmadığına dair de sen orada görmüşsün. Bir de bol bol nimet görmüşsün, meyve falan sebze görmüşsün, nimetleri görmüşsün. O da herkes bir nimetini alacak.
Evet.
Öyle böyle bir zaman nimeti bir zamanda buraya geleceksiniz.
Sevim Sayran kardeşim sormuş. Hocam rüyamda Hasan Burgay Hazreti Maneviye
Maviye.
valideyim. He.
Maviye.
Manevi böyle yazmış. Birgevi Hazretleri adakların kesildiği odada Hasan Burgay Hazretleri Allah'a kurban olmuş. Amenna'nın yeşil bir bayan nişan süzmüşler. Öyle hocam yazmış ki her yere bir nokta koymuş. Şimdi ben nasıl okuyayım? Bana sor bakalım bu alnımızı sürünen ne sürdü?
O Maviye'yi görmüş.
Hazreti e, Burkay Hazretleri manevi. Hocam biraz biraz bayağı herhalde tam yazıyı yazamamış hocam. Biz bunu şimdi bu yorumu tam okursak yanlış bir yorum olabilir.
Yazılmamış.
Yine burada başka bir soru. Selamlar. Aynı kişidir. Sevam, Sevim Sayran. Selamlar hocam. Gördüğüm rüyalar hemen hemen hepsi ee, Allah'ın izniyle. Allah yolunda hizmetçiyim. Allah dostlarının da hizmete geçtiği garipler yardım yarışanlardan oluruz. İnşallah. Hocam gördüğüm rüyalar çıkar. Yakaza Hazreti Ali. Hocam orada ben bunu pek okuyamadım. Çünkü her kelime bir nokta koyunca konuyu kapıyor, açıyor. Evet. Vallahi pardon yani. Pardon yani. Meryem Sevgin kardeşim sormuş. Selam. Allah hepinizden razı olsun Çetin kardeşim. Mehmet hocamızla beraber kafamdaki soru işaretleri aydınlığa kavuşturdunuz. Dün akşam rüyamda yedi ve on rakamları bana söylendi. Bunu yorumlarsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Ben de altı ve yedi rakamlarını gördüm. O da yedi on görmüş.
yedi on. Değerli kardeşim, Muhammed Mehdi'ye on sekiz kişi gelecek. O yedi Muhammed Mehdi'dir. Sesli ve sessiz harf olarak yedidir. <laughs> Sen on görmüşsün. on sekizlerdensin. Senin numaran ondur. Evet. Hayırlı olsun. Senin ruhaniyetin numarası ondur. Manevi duan ondur.
on numarası senindir. Sıralama olarak onuncu sensin. Evet. Hadi teşekkür ederim. Sağ ol.
Meryem Sevgin, selam emeği geçen herkesten Allah razı olsun Çetin kardeşim. Dün akşam rüyamda bulutların üstüne çıkmıştım. Oradan dünyaya bakıyordum. Büyük bir patlama oldu. Oradan bulutlara doğru büyükçe gri renkte dumanlar yükseldi. Patlamanın diğer tarafında sel geldi. Çok su vardı. Selin içinde dikdörtgen vardı. Beyazdı. Sonra bir ses duydum. Rabbin seni buraya çıkardı. Rabbin, Rabbini an, rahat ol denildi. Bu rüyayı yorumlar mısınız? Önemli bir rüya.
Yeğenime teşekkür ederim. Güzel bir rüyadır. Evet, Yüce Allahu Teala size bu rüyayı göstermiş. Bulutların üstüne çıkmışsın. Ve yerde bir şeylerin patladığını görmüşsünüz. Olaylar olmuş. Ve bu geleceğe ait bir haberdir. Ve o haberi duyacaksın. Teşekkür ederim. Kendine de dikkat et. İyi dua et. Allah razı olsun. Sağ ol.
Feri, selamun aleyküm Çetin abicim. Ben birkaç gündür namaz kılarken secdeden kalkarken başımın sağ tarafı biraz sıkışıyor. Sonra geçiyor ve bu sadece namaz kılarken oluyor. Bunun batın ilimde bir anlamı var mıdır? Çok merak ettim. Mehmet hocam cevaplayabilirse çok sevinirim.
Değerli kardeşim, hayırlı olsun. Güzeldir. Secdeye giderken başının sağ tarafı ağrı oluyor. Evet, bizim beynimizin içinde iki tane üçgen var. O iki tane üçgen de beyin gözle alakalıdır. İnşallah bir işareti almışsın. Sağ, sağ başının ağrıması o beyin gözünün sağ tarafındaki üçgenin ağrısına işaret eder. İnşallah senin tefekkür gözün açılır. Hayırlı olsun.
Ümmühan Kanlı kardeşim sormuş. Rüyanız hayır olsun kardeşim. Benim rüyamda bu cuma gecesi gördüm. Gökyüzünde ebabil kuşları geliyordu. Ekmek veriyordum. Süratli bir şekilde ekmeği elimden alıp tekrar gökyüzüne geri dönüyorlardı. Ve bulutların arasında bir silüet gördüm. Hazreti Mehdi Aleyhisselam diyordum. Ama tanıdık biriydi bu yüz. İnşallah Rahmani rüyadır. Yorumunuzu bekliyorum. Teşekkürler.
Değerli kardeşime selam ederim. Hayırlı bir rüyadır.
Evet, sen ebabil kuşlarına görmüşsün ve onlara ekmek vermişsin. Ve semada Muhammed Mehdi'nin silüetini görmüşsün. Bu geleceğe ait. O zuhur olduktan sonra Teyri Ababil de gelecekler. Ve sen maneviyede o, o kuşlara ekmek vermişsin. Senin de onlara bir duanla bağlantın var. Unutma. Sen de iyi bir dua eden bir insansın. Teşekkür ederim.
Asiro kardeşimiz sormuş. Çetin kardeşim mutlu pazarlar. Bir soruma bir soru daha eklemek istiyorum. İznin ile batında mavi tuğ ve kök tuğ sahibi kimlerdir ve kimlere verilir batında? Bu sabah bu sabah uyanmaya yakın uyku uyanıklık arasında mavi tuğ, kök tuğ benimmiş ve Tanrı hariç hepsi diyordum uyanırken. Batında anlamı nedir? Yani diyor,
Mavi top.
mavi tuğ ile gök tuğ.
Değerli kardeşim, böyle bir anlam batında yoktur. Batında mavi halka vardır. Top yok. Mavi halka anlamı budur. Yüce Allah'a çok yakın olan melekler ve Sidretül Münteha'da öte bulunan melekler ve dünya üzerinde bulunan meleklere o halka, onların halkası Muhammed Mehdi'ye verilecek. Ve hepsi Muhammed Mehdi'ye gelecekler. Ahir zaman Muhammed Mehdi'si çok önemlidir. Yani bu herhangi belirsiz olan bir kişiye halkayı vermezler. Top değil yeğenim, halka. Mavi halka. Evet, gök biliyorsunuz. Gök semadır adı. Gök kubbe en son noktadır. En son nokta da biz ona alay iliye deriz. Arş-ı ala deriz. Arş-ı aladan sonra alay iliye Allah'ın son bulunduğu yer makamdır. O, onun Allah'ın emrinde bulunan tüm meleklere ve metafiziklere, rahmani cinlere. Onlar hepsi Muhammed Mehdi'ye gelecek ve Muhammed Mehdi ile Yüce Allah arasındaki bir frekans bağı <coughs> frekans bağı olacak. O frekans bağı gizlidir. Herkesin bilemediği bir frekansdır. O mavi halka Muhammed Mehdi'ye verilecektir. Teşekkür ederim. Sağ ol.
John e, John da sormuş. Çetin kardeşim merhaba, ben bir rüya gördüm. Birisi beni uzaya çıkardı. Nurlu birisi tam ayın oraya gelince durduk. Bana aşağıdan dünyayı gösterdi. Karadeniz gerçekten de bilimin gösterdiği gibiydi. Sonra bana ayı gösterdi. Bütün haliyle o kadar güzeldi ki. Sonra biraz daha gittik. Üç kişi namaz kılıyordu. Tanımıyorum. Üç kişiyi de, üç kişiyi de ikisi erkek birisi bayan, ama bayan ters kılıyordu namazı. Daha doğrusu hangisi ters bilmiyorum. Erkekler bize doğru, bayan da dersine doğru kılıyordu. Sonra biraz daha gittik. Ama uyandım, hatırlamıyorum devamını. Üç kişi namaz kılıyor. Ay işte.
Değerli kardeşim, Ay'a seni götürmüşler ve Ay'da sana Karadeniz'i göstermişler. Bak, ikisinin arasında büyük bir gizem var. Karadeniz'i niye sana göstermişler? Yani sen Türkiye'li olduğuna dair sana Karadeniz bölgesini göstermişler. Ve orada üç kişi görmüşler. Orada iki tane bayan, bir erkek. İki tanesi evet doğru kıblede, birisi ters kıble. Bu sana öyle öyle gö- gösterilmiştir. Yani ayda hangi tarafa dönersen kıble aynıdır. Yani ayın kıble yönü her tarafa nasıl kılarsan aynıdır. Orada yani kıble diye bir yani hasa yok. O üçü de Allah'ın dostudur ve Peygamber Efendimizin iki oğlu ve bir kızıdır. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Şirvan Van. Allah'ın selamı kelamı olsun bu vatan seven kendini vatana veda edenlere Çetin. Ee, rüyada büyük zil ötmesi neye işarettir? Büyük zil. Evet.
Değerli kardeşim, büyük bir zilin rüyada ötmesi bir alarmdır. Dünya alarmdadır. Evet, buna sana bir batında sana gösterilmiştir. Kendine dikkat et. Yani çok dua oku. Dünya kendisi tehlikededir. Ve o zil bir sana haber verilmiş. Ve inan, inan. Bu zili unutma. Zil dünyanın alan alarm, alarmda olduğuna dair bir zil verilmiş sana. Bu ses çok önemlidir. Ve dua et. Çünkü neden? Metafizikler kötü, kötü, negatif. Metafizikler şeytani, şeytani kişiler tarafından insanlara yönlendiriliyorlar. İşte sana bir zil sesi verilmiş. Uyan.
İnsanlar, iyi insanlar sıkıntılar içindedir. Yani uyan ve dua et. Sana bir işaret verilmiş. Teşekkür ederim.
Ahmet, Ahmet Bayraktar, selamun aleyküm Sayın Çetin. Ben senin dediğin o kişi, iki kişiyi müjdeleyecek gece şöyle bir şey gördüm. Yattım, uykuya dalmıştım ki sizin yayında gösterdiğiniz o nur gibi ışık geldi bana. Sol taraftan kuvvetli bir kuvvetle çarptı. Uykudan çok korkunç bir korkuyla uyandım. İki gün o korkunç uykudan dolayı sabah namazına yakına kadar uyuyamadım. Böyle gördüm. Bu senin dediğin müjdeleme o olabilir mi? O kırmızı sarı bir ışıktı. Çok korkunç bir kuvvetti. Sol tarafımdan vurdu geçti ama çok korkunç bir korku yaşadım. Tabii ben bu rüyaya bir mana veremedim. Hayırlı günler.
Korkmana gerek yok yeğenim. Korkma. Kırmızı sarı bir ışık, bir nur gelmiş sana görülmüş ve sana teyit geçmiş. Korkmana gerek yok ki. Geleceğe de sana yine gelecek. Senin korkunu kırmak için sana gelmişler. Onlar seni seviyor. Sen onların korumasındasın. Haberin olsun. Deli kardeşim. Kırmızı ve sarı. İkisi de beraberdirler. Kırmızı nedir? Kırmızı halka da var. Ama sarı halka yok. Kırmızı halkaya bağlı olan Allah'ın iyi dostları var. Ve Rahmani olan kişiler var. Sarı olarak görünmeleri de güneşin sarısındandır. Güneş gibi parlayanlardır. Güneş gibi. Evet. Seni seviyorlar. Onlardan sana zarar gelmez. Onlar seni koruyacaklar. Eminim. Teşekkür ederim.
Fikriye kardeşim sormuş, bak bak ben sana bir rüyamı anlatayım. Üç yıl önce yedi tane adam vardı. Aynı hepsi hepsi de aynı tarafa, aynı boy, aynı tip öleceklermiş ama ölemiyorlar. Beni bekliyorlardı. Ben geldim, sağ elimi hepsinin kafasına birer birer şehadet getirdim. Ee, ve yere düşüp öldüler.
Evet.
Değerli kardeşim, çok güzel bir rüyadır. Yüce Allah-u Teala rüya aleminde senin ne kadar faydalı bir kul olduğuna dair sana bir rüyada işaret vermiştir. Ve senin o yedi kişiyi sen elinle onların başına herhangi bir evet başına vurmuşsun, onların ölümü gelmiş. Bunu iyice dikkat et. Bunun anlamı budur. Yüce Allah-u Teala sen duanı kabul ediyor. Ve duanı da kabul ediyor. Geçmişte görmüşsün. Evet, uzun bir zaman olabilir. Önemli değil. Yine de aynı bedene, aynı eski haline gir. Beden dedim, yani iyi hal bedenine gir. Kendini değiştirme. Bu sana bir batın bir işarettir. Hayırlı olsun.
Evet. Narin Köyce, Mehmet Hocam, Çetin kardeşim hayırlı akşamlar. Ben bir hafta önce bir rüya gördüm. Etrafımda kalabalık, hepsi bayan, çember oluşturmuşlar. Ben Kur'an okuyorum. Önce Fatiha'yı, sonra başka ayetler. Sanki daha önce böyle güzel bir sesle oku, okumuyorum ki. Kendim de şaşırıyorum. Elif, Lam, Ra diye bitirdim. Bismillah diye oku diye ses duydum. O toplu cemaat vardı ya. Yüzüme bakıyorlar. Senin yüzün ne kadar güzel dediler. O arada beni şikayet etmişler. Polisler geldi. Seni Arabistan'a götürüyorlar. Ben karşı çıkıyorum. Niye beni niye oraya götüreceksiniz diyorum. Senin okuduğun Kur'an-ı Kerim'in anlamını oradaki hocalar çözecek. Yani biraz uzun bir rüyaydı. Hocam açıklarsa memnun olurum. Hürmetler, ellerini öperim.
Değerli kardeşim, insanlar içinde Kur'an-ı Kerim okumuşsun, Fatiha'yı okumuşsun ve İhlas Suresi okumuşsun. Bir de Elif Lam Ra'yı da okumuşsun. İşte o Elif Ram'ın Elif Lam Ra mukatta huruflardır. Kur'an-ı Kerim'in içindedir. Bunların şifresi şu anda Türkiye'de çözülmemiş. Öyle gelecek yani seni, sen o mukattaların hurufunu yani Arabistan, Arabistan'da bilen bir kişi çıkacak. Sadece o harfi, üç harf Elif, Elif, Lam, Ra orada bilen biri olacak. Orada o sana bir onun açıklamasını yapacaktır.
Evet. Elif lam ra senin gizemin olsun. Gerçekten de batındır ama ne anlama geliyor sen bilmiyorsun. Sadece mukatta huruf olan elif, lam, ra. Bu üç harfi kendine oku. Oku ki gelecekte inşallah o kelimenin o üç harfin ne demek olduğunu sana açıklama yapacak biri gelir. Hayırlı, hayırlı günler.
Kanalımız sormuş. E, Selamun Aleyküm Çetin abi. Bugün Hazreti Süleyman Camii'nde cuma namazı kıldım. Hamdolsun cami imamı Vedat Hoca'ydı. Galiba vaazda dün gece bir rüya gördüğünü söyledi. Rüyada cemaatle birlikte Hazreti Süleyman Camii'nde bulunurken çok şiddetli bir deprem olduğunu görmüş. Hazreti Süleyman Camii imamı ve cemaati olduğu halde Hazreti Süleyman Camii'nde depreme yakalanmak ne demek acaba Mehmet Hoca sorabilir miyiz?
Buradaki camide.
Yok bizim işte evet, evet.
Bu Hazreti Süleyman. Değerli kardeşim, çok güzel bir rüyadır.
Deprem yok.
Çok güzel rüyadır. Anlamı, anlamı manevidir. Allah dostu her yerde kalmamış. Cemaatlara kalmayın. Yani bu bir manevi depremdir. Eski ihlas kalmamış, şefkat kalmamış, merhamet kalmamış.
Her cuma, her cuma aynı değil.
Aynı değil. Her cemaat aynı değil. Cemaatlerin arasında da depremler var. İşte mesele bu. Yüce Allah'ın karşı olduğu başka cemaatler de var. Bu bir manevi ikazdır. Anlamalısın. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teşekkürler hepinize. Ee, rüyalarınız varsa yazabilirsiniz inşallah. Her e, hafta Allah nasip ederse salı günleri rüyalar için ayırıyoruz. Diğer diğer günler ise farklı konular işliyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımıza destek olmak için de arkadaşlar abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize teşekkürler arkadaşlar.